Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ders seçmeye ilgili bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki zorunlu dersler yirmi, yirmi derse kadar seçiliyor. Bununla ilgili bazı öğrenciler ee, nasıl yapacağız, ne şekilde yapacağız gibi sorular geliyor veya zorunlu ders sayısı düştü mü? Yani toplam dönem beş ve üzeri olduğunda zorunlu ders sıfır olmak zorunda mı gibi sorular geliyor. Bununla ilgili kısa bir şekilde bahsedeceğim. Önceki ders seçimi arkadaşlar on yedi otuz Kasım'da olacak. Yaşı on sekiz ve üzeri olan herkes, yani sizin yaşınız on sekiz ve üzeri ise on yedi otuz Kasım'da yirmi zorunlu derse kadar ders seçimi yapabileceksiniz. yirmi zorunlu derse kadar. Bir öğrencinin on zorunlu dersi varsa on zorunlu ders seçecek. Eğer ki yirmi varsa yirmi seçecek. on sekiz varsa on sekiz seçecek. Eğer ki yaşı on sekiz ve üzeri ise sizler bu tarihe iyi bakın. on yedi otuz Kasım'da lütfen bu tarihi kaçırmayın. Ders seçmiş olan öğrenciler varsa tekrardan sisteme girsin, bir kontrol etsin. Şimdi gelin videomuzun konusuna. Arkadaşlar zorunlu ders sayısı düştü mü? Hayır, düşmedi. Zorunlu ders sayısı düşmez. Yani her öğrenci zorunlu ders sayısı farklı. Kimi öğrencinin on tane, kimi öğrencinin otuz tane, kimi öğrencinin altmış tane. O yüzden zorunlu ders sayısı düşmez. Yani sizler mezun olmak için eğer ki on sekiz yaşında, on sekiz yaşından büyükseniz toplam dönem beş ve üzeri olması lazım. Toplam kredi yüz yetmiş ve üzeri olması lazım. Ve sıfır zorunlu dersiniz olması lazım. Bakın sıfır zorunlu ders hiçbir zaman değişmez. Yani zorunlu ders sayısı düşmez. Biliyorsunuz ki edebiyat hariç diğer derslerden muaf olabiliyorsunuz. üç kere kaldığınız zaman muaf olursunuz. Fakat edebiyattan muaf olamazsınız. Niye diye sormayın. Çünkü arkadaşlar Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de Türk Dili ve Edebiyat dersini geçmek zorundasınız. Evet, videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Arkadaşlar sınava çok az bir süre kaldı. Sınav online olacak fakat online sınav çok kolay olmaz. Daha önceki online sınava giren arkadaşlar varsa online sınavın zorluğunu bilir. Online olduğu için daha bir zor sorular geliyor. O yüzden sizlere taktik videosu paylaştım yaklaşık dört beş gün önce. O videoya gidip o videoyu izlerseniz sizler de sınava rahat bir şekilde girip rahat bir şekilde sınavdan yüksek not ve yüksek kredi alabilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.